Şimdi bu tanımladığımız buton ve butonları ve text view'i X M L'imdeki e, butonlarla, text view'lerle e, birleştireceğim. Şimdi B Ali eşittir. Nedir B Ali? Bir butondur diyorum. Butona cast ediyorum. Find view by I D diyorum. R nokta I D nokta bali demiştik onu. Alıyorum. Şimdi Ctrl Alt basıp alt oka bastığımda bunları kopyaladım. Hepsini de tek tek yazmayayım diye. B Fatma. Şimdi burayı da e, Bali dedik. Şunu şöyle yapalım. Böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Şimdi arkadaşlar, son olarak da bir text view'umu yapayım. Pardon, ne demişiz ona? T V sonuç demişiz. T V sonuç eşittir. Bunun e, ne olduğunu söylüyoruz. Bir text view olduğunu. Dolayısıyla find view by I D'den gelen e, komponenti text view'e cast etmesi gerektiğini söylüyoruz. Convert etmesi gerektiğini söylüyoruz programa. By I D R nokta I D nokta T V sonuç. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar, X M L'imle birleştirdim. Bunları burada yapmak yerine aslında bir metot yazarak da birleştirebilirdim. Public void e, void ana, ya public anahtar kelimesi bunun her yerde ulaşılabilirliğini söylüyor bütün e, class'larda. Ben bunu aslında private yaparsam sadece bu metot class'ında ulaşabileceğimi söylüyorum ve daha mantıklı. Diğer class'lardan niye buraya ulaşayım? Sadece burada kullanacağım ben bu metodu. Değer atama diyelim. Şimdi parantez açıp değer atama metodunun adı oldu. Parantez eğer bir parametre alıyorsa, e şimdi ben parametresiz bir örnek yapıyorum. Bir sonrakinde belki parametreli bir örnek yaparız. İçerisine yazıyoruz. Ama parametre almadığım için yazmıyorum. Ve son olarak scope'umu açıp kapatıyorum. Şimdi bu metot ya scope'un içerisindeki şeyleri yapacak değer atama dediğinde. Şunları komple alıyorum. Buradan buraya koyup kaydediyorum. Şimdi burada da değer atama metodumu çağırdığım anda aslında mantık olarak satır satır geliyor. Değer atama diyor. Pat buraya geliyor. Buradaki işlemleri yapıyor. Tak geri dönüyor. Burada eğer altında varsa işlemler ki birazdan yapacağız. O işlemleri devam ettiriyor. Mantık olarak bu. Şimdi burada e, on click listener'ları artık düzenleyelim.
B Ali nokta set on click listener new view nokta on click listener. Hata mı yaptık acaba? Evet, yani burada view on click listener. Pardon, biraz geri alayım. New on click listener. Orada ne hata yaptığımı anlayamadım. Şunu kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar orada nasıl bir e, karışıklık oldu anlamadım. Eclipse kafayı yedi ya da ben görmedim ne yaptığımı. Tekrar devam ediyorum. New on click listener dediğim anda e, bu on click listener'ını yazmış olduk. Buraya noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Şimdi bu on click listener'da e, ne yapacağım ben? E, şunu yapacağım. Bali'nin, bu butonun e, text'ini alacağım aslında. İsim diyorum buraya. Eşittir. Buton ali nokta get text nokta, tabi bunu string'e cast etmem gerekiyor. Cast ediyorum ve e, T V sonucunu, şurada T V sonucu bu arada e, değer atadığımda T V sonuç eşittir diyelim. T V sonuç nokta set set text set text diyelim. Çay koy olsun bu. Şöyle bir boşluk. Çay koy olsun. Ama burada böyle yapmam mantıklı mı oldu acaba? Böyle böyle yapmam mantıklı olmadı. Şimdi çok uzayacak iş, o yüzden bunu siliyorum burada. Kusura bakmayın. Direkt burada text set text ee, çay koy. Kim çay koysun? Çayı isim koysun. Mantık olarak yapacağım şey bu. Hepsi için bunu yapacağım. Şimdi e, burada B Ayşe nokta, hatta hiç böyle yapmayayım. Direkt şurayı alıp kopyalayayım. Sadece isimleri değiştireyim. üç tane yaptım. Ali yerine Ayşe diyorum. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buraya da Fatma diyorum.
Kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Aslında anlatmak istediğim şeyi e, yaptığımı düşünüyorum. Şimdi bir yanlışlık yapmadıysak programı çalıştırdığımda doğru bir şekilde çalışacaktır. Bir görelim bakalım. Doğru çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Bir önceki örneğim duruyor. Menüye gidelim. Geri. Tamam. Gerekli e, dosyalara yüklüyor cihazıma. Geldi program. İğrenç isimle beraber. Metot diye bir seçeneğim geldi. Açıyoruz. Ali'ye tıkladığımda çay koy Ali, çay koy Ayşe, çay koy Fatma.